Herkese merhaba sevgili dostlar. Geçen hafta başlattığımız, klasik hale getirmeye çalıştığımız sizden gelen sorularla soru cevap şeklinde hazırlayacağımız bölümümüze hoş geldiniz. Başlamadan şunu söyleyeyim, sorularınızı hazırlayın yazdım oraya. Ee, Olric sizden gelen soruları galiba bir elemeden geçiriyor. Kendi hoşuna gidenleri bir kenara yazıyor muhtemelen. Ve o yüzden elinizi korkak alıştırmayın. Varsa sorularınız aşağıya yazın ve iki haftaya sizin sorunuza cevap vereceğiz.
Asgari ücrette ara zam gelir mi gelmez mi?
En çok o soruluyor.
Fikrini sorayım. <laughs> Evet.
Abi şu anda herhangi bir internet tarayıcısına girdiğim anda o clickbait şeyler düşüyor ya. Bu çok herhalde ilgi çeken ve beklenen bir konu olduğu için asgari ücrete ara zam müjdesi falan diye böyle milleti gaza getirip klikletmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten de en popüler soru bu herhalde. Asgari ücrete ara zam gelecek mi? Ben sizin de fikrinizi merak ediyorum. Aşağıya yazın. Sana da o zaman soruyorum. Sence asgari ücrete ara zam gelecek mi?
Ee, yapılmayacak ama yapılması <laughs> gerek.
İkinci sorum bu olacaktı. Ee, sizce asgari ücrete zam yapılmasına gerek var mı? Sen gerek var diye cevap verdin.
Hı hı.
Ben de gerek var diye cevap veriyorum. Matematik ne diyor? Matematik TÜİK'in oluşturduğu istatistikler üzerinden ya da verdiği veriler üzerinden çalıştığı için böyle bir ihtiyacımız net olarak yok diyebilir. Ama konu aslında öyle değil. Asgari ücrete alım gücümüz çok düştü.
Hı hı.
Fiyatlar getirilerimizin, maaş getirilerimizin çok daha üzerinde yükseldiği için maalesef ve maalesef çok gerek.
Hı hı. Bir de ilaveten yani açıklanan değil bir de yaşadığımız enflasyon olduğu için.
Hikaye o zaten. Yani biz rakamsal yorumu yaparken TÜİK rakamıyla yapıyoruz. Ama bakkaldan, marketten alışveriş yaparken ENAG rakamıyla alışveriş yapıyoruz. Yani hayatımız ENAG kadar pahalanıyor, maaşımız TÜİK kadar artıyor.
Hı hı. Ki hatırlıyorsundur, izleyiciler hatırlayacaktır. Ee, Ocak ayında yapılan zamla da hedeflenen enflasyon öngörülmüştü.
Evet. Aslında bunun yapılması teknik olarak doğru. Yani çünkü geçtiğimiz yıl çok korkunç bir enflasyon yaşamışsındır.
Hı hı.
Bu yıl sen bunun üzerine dramatik bir düşüş bekliyorsundur. Geçtiğimiz yılki korkunç enflasyon üzerinden zam yaparsan o dramatik düşüş gerçekleşirse bu sefer fazla zam yapmış olursun. Ayrıca o dramatik düşüş de gerçekleşmez, enflasyonu körüklemiş olursun. Enflasyonu tutmaya çalışan bir ülke elbette ki e, normal o sene oluşan enflasyonun daha altında bir zam açıklaması yapmalıdır matematiksel olarak. Ama bizim hikayemiz aslında bu matematiğe vesaire bağlı değil. Bizim hikayemiz çok net şekilde asgari ücrete ara zam yapılacak mı yapılmayacak mı sorusunun cevabı ne enflasyonda, ne TÜİK'te, ne ENAG'da, ne alım gücünüzde. Bu sorunun cevabı oya ihtiyacı olup olmadığındadır.
Evet, matematiksel olarak alım güçleri düştüğü için zam yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama en son dedim ki size, artık bundan sonra öyle asgari ücrete ara zam beklemeyin. Seçim bitti, iş bitti.
Hı hı.
Size olan ihtiyaçları bir sonraki seçime kadar yok. Bir sonraki seçimin öncesinde dağıtırlar ulufeyi. Siz de aa ne güzel bak yine bol bol asgari ücret zammı aldık dersiniz. Hikaye öyle güzelleşir. Endişe etmeyin. Ama bu sene, sene sonunda, önümüzdeki senenin başında herhangi bir seçim yoksa zannetmeyin ki asgari ücrete ara zam alırsınız. Benim de fikrim asgari ücrete ara zam yapılmayacağı, o tarz haberlere pek itibar etmenizi tavsiye etmiyorum. Boşa bu klik tuzağına, clickbait'e düşmüş olur, boşuna tıklamış olursunuz. Maalesef asgari ücrete ara zam gelmeyecektir şu konjonktür. Ama benim içimden bir ses beni kemirip kemirip duruyor. Bu anayasa değişikliği hikayesi var ya, oradaki çoğunluk elde edilemezse, orada bir dört yüze ihtiyaçları var.
Hı hı. Evet.
O dört yüz yakalanamazsa burada işler değişir. O zaman sene sonuna, bilmiyorum hani bir altı ay öncesinden herhalde duyurmak gerekiyor. Sene sonuna ya da önümüzdeki senenin Mart ayına kadar bir erken seçim haberiyle karşı karşıya kalabiliriz. Erken seçim söz konusu olacaksa o zaman işte ara zam düşünülebilir ama o da pek teknik olarak mümkün görünmüyor. Hani bu seneye yetişmeyeceği için e, böyle bir ulufe dağıtılacaksa bir sonraki Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplandığı zaman da yapılacaktır.
Hı hı.
Alelacele bir erken seçim olacaksa ilk habercisi asgari ücrete ara zam yapılmasıdır.
Peki Mehmet Şimşek halen devam eder mi?
Mehmet Şimşek bu e, ben açıkçası görevini normal süresinde tamamlayacağını falan düşünmüyorum. Daha önce bununla ilişkin fikrimi anlatmıştım. Orada isim vermeden eski bir bakana tekrar geri dönebileceğimizi, çalışmaların bunun üzerinden devam edeceğini e, ve aslında bütün akışın da buna çok uygun gerçekleştiğini görebiliyorum. Mehmet Şimşek bugünden yarına değil ama kendisine ve kendi uygulamaya çalıştığı politikalara sert, musluğun ağzını kapatan, enflasyonu baskılayıcı, vergilerle insanları boğucu, parayı toplayan ve piyasaya salmayan, enflasyonu durdurabilmek için Ee, yüksek faiz ortamında ödediğimiz faiz bedellerini, hazinenin üzerine binen yükü halktan tahsil etmek için gelmiş.
Hı hı.
Bu görevini de şu ana kadar başarıyla yerine getirmiş ve hatta işte son dönemde bayramda falan çok ayyuka çıktı bu hikaye.
Trafik cezaları mı?
Trafik cezaları. Bakın bu bile artık o hazinenin üzerindeki yükü, borcu ödeyebilmek için yapılmış bir uygulamadır. Kimse bana aksini söylemesin. Can güvenliği için böyle önlem alınmaz.
Yani çok tepki çekildiği için sanırım o cezalar iptal edilmesi gündemde.
Muhtemelen edilecektir çünkü şey, şuyu vukuunu aştı. Hani tepki de çok büyüdü. Ee, herkesin canı yandı. Bir de mesela radar şeyi ayıramıyor. Ee, bu adam yandaş mıdır, muhalif midir diye ayıramadığı için. Niye güldün? <laughs> Niye güldün? Kurunun yanında yaşın da yandığı uygulamalar e, geri çevrilebiliyor bizde. Radar cezaları da kurunun yanında yaşın yandığı uygulamalardan bir tanesidir. Onlar geri çekilebilir. O taraf biraz hafifletilebilir. Çünkü hani rahatsız ediyoruz. Ee, şey oluyor biraz, ne derler? Yemiyor artık hayvan terli diyor ya. Hayvan terli gitmiyor artık diyor. İşte hayvanın terli olduğu noktalar bunlar oluyor. Ee, o yüzden o cezalar geri alınabilir. Ama bu uygulamalar hakikaten parayı toparlayabilmek, piyasaya salmamak, böylelikle metazori baskılamak üzerinedir. Bunlar Mehmet Şimşek'in uyguladığı reel politikalar.
Hı hı.
Bunu ben dün söylemedim, bunu bir haftadır, bir aydır, bir senedir söylemedim. Mehmet Şimşek adı geçtiği anda yaptığımız canlı yayında söyledim.
Hı hı.
Mehmet Şimşek vergiyi sever, boğazımıza basar diye. Şimdi böyle bir ortamda bu uygulamaların olduğu, en son radarla birlikte e, şeye çıkmış, ayyuka çıkmış bu uygulamaların olduğu, insanların bu kadar canının yandığı bir dönemde seçim yaparsanız belediye seçimlerinde gördüğünüz sonucu daha kötüsünü görürsünüz.
Hı hı.
Ve o zaman bir seçim yapılacaksa öncesinde bir ulufe dağıtılması, bir bolluk yaşatılması gerekir. Bu bolluk yaşatılması durumu Mehmet Şimşek'in politikalarına birebir zıttır. Mehmet Şimşek böyle bir dönemin içerisinde kendini barındırmaz. Yani ya kendi bırakır gider böyle bir uygulama yapılacaksa, ya da derler ki teşekkür ederiz, ee, biz sana enflasyonu düşür diye oraya koyduk. Dediler ki reel politikalara geçin, faizi arttırın. Alın Mehmet Şimşek'i de koydum ben buraya. Faizi de getirdik. yüzde ellilere kadar çıkardık. Ben size dememiş miydim faiz sebeptir, enflasyon sonuç. Gördüğünüz uygulamayı, enflasyon da yeteri kadar düşmedi. Ben artık bildiğimi okuyorum Dediği gün Recep Tayyip Erdoğan o koltuktan yerine başka eski bir bakanı getirmesiyle sonuçlanabilir.
Bir önceki videoda sormuştum ama ona denk gelmeyip bunu izleyenler için tekrar sormak istiyorum. on dokuz Haziran'da faiz indirimi var. Peki sence faiz indirimi olacak mı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından?
Bence başlayacak. Yani iki tane faiz indirimini bekliyoruz. Bir tanesi Amerika'da, bir tanesi de bizde.
Hı hı.
Amerika'daki faiz indirim süreci beklediğimiz gibi ilerlemeyebilir. İran-İsrail gerginliğiyle, petrol fiyatlarının uçuşuyla, enerji fiyatlarının artışıyla, bunun enflasyona geçişkenliğiyle, bunun oluşturduğu riskle e, F E D adımı öteleyebilir, erteleyebilir ve hatta vazgeçebilir.
Hı hı.
O taraf cepte. Bizim tarafta dinamik öyle çalışmıyor. Bizim tarafta enflasyon, TÜİK enflasyonu otuz beş, faiz kırk dokuz. Arada büyük bir uçurum var. Bu aradaki uçurum her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının üzerine yüklenmiş faiz yükü. O Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ya, faize karşıyım, faize karşıyım, faiz. Ben de bu arada onunla aynı fikirdeyim. Vallahi billahi onun bu konuda söyledikleri her şeyin altına ben de imzamı atarım.
Hı hı.
Faiz sebeptir, enflasyon sonuç hariç.
Nas var diyor.
Faiz konusunda söyledikleri gerçekten büyük bir şey doğuruyor. Dünyada da bu böyle, Türkiye'de de bu böyle.
Hı hı.
E, bir de işin garip tarafı, biz otuz beş liralık bir şeye, maliyeti otuz beş lira olan bir şeye, hah bak en güzel anlatım bu olacak arkadaşlar. Maliyeti otuz beş lira olan bir şeye kırk dokuz lira ödüyoruz şu an. Bunu politika faizini belirleyenler belirliyor. Ödemesini o aradaki on dört lirayı sen ben yapıyoruz.
Vergilerle, cezalarla.
Evet. Bu büyük bir yük doğuruyor. Aylardır zaten doğuruyordu. Şimdi bu yükün artarak devam ettiğini görüyoruz. Ayrıca bizim ekonomimizi tıkadı. Sanayiciler battı. Turizm perişan. Turizm videosu gelecek bak. Ee, söylenenler, rakamlar, bazen haberler çıkıyor. Turizmde bu sene de rekor kıracağız falan filan diye.
Hı hı.
Onların ne kadar gerçek dışı olduğunu size gerçek turistlerin görüntüleriyle göstereceğim. Bak çok çarpıcı bir video gelecek. Onu lütfen bekleyin. Yayınladığımda da izleyin. Ee, çok ilginç şeyler var orada. Abone değilseniz abone olun çünkü yayınladığımda haberiniz olsun. Ee, turizmi de bitirdik. İhracatçıyı da mahvettik mi? İçeride kendi işini döndüren insanları da mahvettik mi yokluktan, borçtan?
Hı hı.
Bunların maliyetleri aslında bunlar. Bir de üstüne İlgilenenler açıp baksın. E, hazineye binen borç yükünün faiz ödemesi kısmına. Ne kadar faiz ödediğimizi bilseniz o faizin sonucunun ne olduğunu anlarsınız. O yüzden bizim acilen o faizde aradaki farkı kapatmamız lazım. Çok büyük olarak değil, küçük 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 aşağı inmemiz lazım. Yani İsrail-İran gerginliği de bunu engelleyebilecek boyutta değil. Ben bu toplantıda faizin yaklaşık iki yüz elli baz puan gibi bir indirimle, belki o iki yüz elliyi başlangıç olarak yüze düşürürler, bilmiyorum. Rakamın üzerinde iddia etmeyeyim ama küçük sayılabilecek bir indirimi, faiz indiriminin geleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Bunlara ilaveten hazine halen de yüksek faizle borçlanma yapıyor. Yani biraz şey gibi, buna perhiz, buna lahana turşusu dermiş gibi ve enflasyonun otuz beş olduğu yerde iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz tarihli yüzde kırklara varan halen borçlanıyor. Yani bunlar enflasyonun düşeceğine inanmıyorlar mı? Niye halen daha böyle yüksek faizle borçlanıyorlar?
Bu gerçekten üzerinde konuşulması gereken bir konu. İleriye dair mesaj veren, belki videonun başında ilk kısmında anlattığı işte erken seçim hikayeleri e, ni destekleyebilecek bir soru. Bu soruyu hangi izleyici sorduysa onu bulalım. E, o bana ulaşsın. Ona bir teşekkür edeyim. Bir de dikkatinden dolayı da, ilgisinden dolayı da tebrik edeyim kendisine. Çünkü gerçekten altta şeytan ayrıntıda gizlidir. Şimdi madem sen enflasyonu otuz beşe düşürdün. Önümüzde de hedeflerin yirmi beş, yirmi, on, sonra tek haneliler. Bunlara doğru da emin adımlarla yürüyeceğim diyorsun.
Ve faizle indirmeyi planlıyorsun.
Evet, faiz indirimlerinde konuşulduğu bugünden bahsediyoruz. Az önce faiz indirilecek dedim onu. Cumhurbaşkanı da söylüyor zaten.
Hı hı.
Bu bir şekilde yapılacak. E madem böyle bir durum var, hazine aynı insan, buna karar veren aynı kişi, aynı kurum. Bu bunu görmüyor mu da uzun vadeli yüksek faizli borçlanıyor?
Yüksek.
Yoksa bir bildiği mi var? Yani aptallıktan mı yapıyorlar bunu? Yoksa bir bildikleri mi var o vadelere dair? Hangisidir sence?
Ve tabii ki bildikleri vardır.
Peki bildikleri var desen o zaman bir de senaryo üretmemiz lazım.
Hı hı.
Nedir senaryomuz?
Enflasyonun düşmeyeceği.
Ya da belirlenen vadelerde enflasyon aşağıya doğru giderken bir şey olacağı ve o olduktan sonra bu daha önce yaşandı mı Türkiye'de?
Söyleyeyim mi?
Birazdan <laughs> tamam senden alacağım bunun cevabını. Daha önce yaşandı mı bu? Enflasyon aşağıya doğru giderken bir şey ya da bir şeyler oldu da çok daha bir Bir, bir tık daha bu sefer yukarıya.
Hı hı.
Sarmal içinde gidiyoruz biz biliyorsun. Bir şeyleri baskılıyoruz. Enflasyon bir uçuyor, kur bir uçuyor. Ondan sonra alıyoruz biz topyekün seferberlikler yapıyoruz. Enflasyona karşı işte dolar bozdurma işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Dolar bozdurana sakal tıraşı bedava yapıyoruz falan filan gibi uygulamalarla böyle ilk başta yirmi yukarı gittiyse on geri geliyoruz. Aa her şey çok güzel diyorlar. Sonra bir bakıyorsun yirmi beş daha yukarı gidiyor. Sonra bir daha geliyor. Sonra Mehmet Şimşek geliyor. Bunu indiriyoruz. Sonra bir şey oluyor. Tak bir daha yukarı gidiyor. Dinliyorum.
Yanıtladın aslında. Döviz artışı diye, devalüasyon diye söyledin.
Sadece döviz artışı değil. Yani dolardaki kur şoku da bunlardan, emarelerden bir tanesidir ama e, aslında enflasyona etki edecek yeni şeyler, faize etki edecek yeni şeyler, yeni gelişmeler.
Hı hı.
Peki ben az önce bir senaryo oluşturdum. Mehmet Şimşek görevini tamamlar mı konusunda bir senaryo oluşturdum.
Hı hı.
O senaryoda dedim ki bak bir, bu politikalardan bir gün vazgeçeceğiz ve yerine muhtemelen yeni bir e, politika güdecek, yeni bir bakan gelecek. E, bu senaryo bu söylediğime uygun mu? Çünkü yeni bakan gelirse artık hani faizleri aşağı indireceğiz, söylemleri, para bolluğu, biliyorsun maliyetinin altına krediler, bunlar yaşandı mı?
Hı hı. Evet.
Sonu ne oldu?
Hüsran maalesef.
Sonu çok daha büyük bir yukarı gidişli oldu değil mi?
Hı hı.
Peki onlar bilmiyorlar mı bunun böyle olacağını?
E, biliyorlar ama halen daha yani her şey gibi vatandaşı suçluyorlar.
Böyle söylemek zorunda. Çünkü iyi olursa benden, kötü olursa senden, bu kadar basit. Eğer bu yaşanacaksa iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz için yüzde kırkla borçlanma, ucuz borçlanma bile olabilir. Şeytan ayrıntıda gizlidir oğlum için. Var mı başka soru?
Ee, izleyiciler ara sıra yorumlara yazıyor. Özellikle Forex ile ilgili, e, dolandırıldıklarıyla ilgili aracı kurumlardan bıkmışlar.
Şey, ben videolarda Forex'ten bahsettiğim zaman görüyorum böyle bir Forexçilerin şeyi oluyor.
Forex firmaları tarafından dolandırılan birçok insan var. Yorumlarda özellikle de güvenli işlem yapabileceğim bir kurum var mı diye e, soruyorlar. Ben tabii yanıtlamıyorum ama burada en azından bu kişilere bir yanıt vermek ister misin ya da bu konuyla ilgili ne söylersin?
Bak, e, ben de sık sık görüyorum. Bana ulaşanlara yardımcı olmaya çalışıyorum, yönlendirmeye çalışıyorum. Çünkü Forex'te şöyle bir durum var. Türkiye'de Forex'in algısı çok kötü. Bunu ben eğitimlerimle işte ya da öğrencilerimizle yaptığımız grup toplantılarında bunu aşmaya çalışıyoruz. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Çünkü Forex bir dolandırma mecrası değildir. Forex gayet ciddi bir piyasadır. Fakat bu durum bizdeki regülasyonlar nedeniyle maalesef çok kötüye kullandırıldı. Regülasyonlar dediğim, Türkiye'de Forex S P K'lı aracı kurumlar tarafından yasal olarak yaptırılıyordu. İşler yolundaydı. Böyle bir dolandırıcılık mecra söz konusu değildi. Sonra e, Türkiye bu e, Forex'te riskli bir piyasa olduğu için, insanlar da riskini çok iyi ayarlayamadığı için maalesef Bir el attılar oraya, bir şey koydular. Katı kural koydular.
Hı hı.
O zaman için çok katıydı kural. elli bin T L'den aşağı Forex'e giremez gibi bir kural koydular.
Kaldıraç oranı da düşürdü.
Kaldıraçları da aşağıya çektiler. Yani Forex'i Forex yapan özellikleri neredeyse elinizden aldılar. Çünkü Forex'te ne var? Küçük teminatlarla bile işlem yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, küçük teminatlarla büyük kaldıraçlar kullanarak ama riskinizi de kontrol etmeyi biliyorsanız çabuk hareket ederek, çabuk hareket etmenin beş gün yirmi dört saat hareket etmenin avantajını kullanarak para kazanma durumu var.
Hı hı.
Şimdi bu regülasyonlar maalesef insanları Forex'e erişemez hale getirdi. Böyle olunca bu da fırsatçılara gün doğdu. İnsanlar gitti Kıbrıs'ta, sonrasında Karadağ'da, dünyanın çeşitli yerlerinde firmalar açmaya başladılar. İlk başta ciddi idi. Fakat bunu o kadar kolay yaptıkları için bu aynı zamanda fırsatçılara da bir kapı haline geldi.
Merdiven altı firma diyebilir miyiz?
Merdiven altı firmalara da bir kapı. Böylelikle bu piyasa öyle büyüdü ki şu anda piyasanın belki yüzde doksan beşi, yüzde doksan dokuzu e, merdiven altlarının yüzde doksan dokuzu falan tezgahçı, dolandırıcı ya da işte insanları çarpar hale getirdi. Türkiye'de Forex'in bu kadar kötü algılanmasının nedeni Forex piyasasının kendi risklerinden ziyade insanların genellikle buraya bilgisizlikten, yani hem eğitimsizlikten hem de çaresizlikten, çünkü Türkiye'de bulamıyor bunun karşılığını, buraya sevk etti ve hüsranla sonuçlandırdı. Sonrasında da insanlar doğal olarak böyle bir şeyin içine düştü. Tuzağın içine düştü. Ve e, bana, sana, sana orada yazıyla geliyor, bana her gün telefonla geliyor. iki üç tane dolandırılma hikayesi. Buraya aslında bir video çekmeyi düşünüyorum. Hatta bir eğitim oluşturmayı düşünüyorum. Ücretsiz dağıtacağım böyle bir parça eğitim oluşturmayı düşünüyorum. Nasıl dolandırılmayız? Sadece Forex değil çünkü yasa dışı bahis hikayesi de var ya, o da ona dahil ve hatta birbirine paralel ve hatta iç içeler.
Hı hı.
Ee, buna ilişkin uyarıların olduğu ve ücretsiz dağıtacağım bir eğitim yapmayı istiyorum. Fırsatım olursa vallahi böyle yapacağım ve diyeceğim, diyeceğim ki alın bu eğitimi, hani en azından dolandırılma ihtimaliniz artık yüzde beşin altına düşer onu izlerseniz. Çünkü anlatacağım yöntemleri vesaire. Biz işin içinde olduğumuz için çok net bilebiliyoruz ya da görebiliyoruz hikayeyi. Şimdi videolarda size benim bir kurum adı zikredebilmem mümkün değil. Ee, böyle bir şey yazamam da. O yüzden varsa böyle bir sıkıntı yaşayan ya da varsa böyle bir talebiniz, aşağıda benim telefon numaram var zaten. Ulaşırsınız bana. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu hikayeye böyle bir cevap vereyim. Ee, hatta bununla ilgili bir de video çekebiliriz. Mesela en basitinden şunu sorayım. Muhtemelen bak, bu piyasaya telefon numaranı kaptırdıysan seni günde iki üç kişi arar böyle. Yatırımla ilgileniyor musunuz? Kasino sitelerinden de ararlar. Bu aramalar ve bu aramalara karşı ne yapmanız gerektiği, neye nasıl inanıp inanmamanız gerektiği ile ilgili bir video çekebiliriz. Bu arayanlara ne diyeceğiz videosu.
Bu, yani sen kişisel olarak insanlara dokunuyordur ama böyle bir video çekerek ve de yayınlaman birçok kişiye dokunacağı için ben de notumu alıyorum.
Yaptım ben bunu bir, bir, bir buçuk sene önce seninle birlikte çektik ya kampta. Hatta böyle çarpıcı olsun diye eyvah dolandırıldım diye başlık koymuştum yani.
Dolandırıldım diye.
Ama pek rağbet görmedi.
Hı hı.
Ee, izle, yani onu izleyen büyük ihtimalle bu tuzaklardan kurtulurdu. Ee, inşallah o video bir sonraki videoyu izleyen kurtulur. Dediğim gibi aşağıda numaram var. Yani başınız sıkışırsa orada deyin ki hocam bu ya sorun kurumu ya da hani bir şey varsa sorun yani. Açık açık da söyleyemiyorum.
Teşekkürler vakit ayırdığın için.
Ben de bu kadar mıydı sorular? Teşekkür ederiz dostlar. Bir sonraki hafta soru cevapta kendi sorunuzu görmek istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Olduğu için içlerinden bana yetecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.